Merhaba kıymetli öğrencilerim. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün genleşme konusuna geçeceğiz artık. Ama genleşme konusuna geçmeden önce ben küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Şimdi canım arkadaşlarım, biz biliyoruz ki maddelerin iç enerjisi var. Neydi o iç enerji? Madde moleküllerinin kinetik enerjisi ve bağ enerjileri, biliyorsunuz bağlar vardı. Şimdi biz canım arkadaşlarım bu maddeye dışarıdan ısı verdiğimizde eğer hal değişimi yaşamıyorsa sıcaklık artıyordu. Sıcaklık artıyordu. Ve bağın, bu maddenin bağlarındaki boy uzuyordu. Bağın boyu uzar. İşte bu durum canım arkadaşlarım genleşme olarak bilinir. Benzer şekilde eğer siz maddeden ısı alırsanız ya da madde dışarıya ısı verirse bu durumda sıcaklık azalacaktır. Bağın da, bağların da, bağların boyu kısalacaktır. İşte bu da canım arkadaşlarım büzüşme olarak nitelendirilir. Yani kısaca maddenin ne nasıl genleştiğini, neden genleştiğini ya da neden büzüştüğünü artık biliyorsunuz. Bağlarla alakalı bir şeydir. Bağın boyu uzuyorsa genleşir, bağın boyu kısalıyorsa büzüşür. Bu kadar basit. Şimdi yalnız bu uzama ne kadar olacak? Bunu belirleyen şey ne? Uzama miktarını belirleyicileri neler? Biz bunlarla alakalı biraz konuşalım. Bak şimdi. Uzama miktarı diyelim ki bir. bir. Şöyle boyca uzama. Katılar için konuşuyorum. Boyca uzama. Şimdi ne kadar uzayacak? Delta L kadar uzayacak. İşte bu delta L'nin büyüklüğünün belirleyicisi kimler, onu konuşacağız. Şimdi gelin formülü türeteceğim ben şimdi size. Bir madde düşünelim. Böyle bir madde düşünelim. Bu madde L boya sahip. Aynı madde iki L boya sahip. Her ikisinin de sıcaklığını on santigrat derece arttırdım. Her ikisinin de sıcaklığını on santigrat derece arttırdım. Bu durumda bakınız, bu üstteki L uzunluklu çubukta bir tane bağ olduğunu düşünün. Bu durumda bir tane bağın sıcaklığını arttırdığımız için bir miktar boyu uzayacak. Ne kadar uzasın? X kadar uzasın. Bu durumda bakın delta L ne oldu?
X olmuş oldu. Aşağıdakinde ise iki tane bağ olduğu için, çünkü iki kat uzunlukta. Her bir bağ eğer X kadar uzuyorsa o zaman iki bağ iki X kadar uzayacaktır. Bu durumda delta L ne oldu? iki X oldu. Yani uzama miktarının belirleyicilerinden bir tanesi o zaman ilk boy. O zaman benim buraya bir L sıfır çakmam lazım. Başka. Başka ne olabilir mesela? Örneğin bütün deneyler gösteriyor ki bak A maddesi aldım bir tane. Bir tane de B maddesi aldım. Sıcaklığın L, L uzunluğa sahip ikisi de on santigrat derece ve on santigrat derece. Bunların sıcaklıklarını arttırdım. Bir bakıyorum A maddesi X kadar uzamış. B maddesine bir bakıyorum üç X kadar uzamış. Ha. O zaman şöyle düşünüyorum. Lan ben sıcaklıkları ikisini de on santigrat derece arttırdım. E ilk boyları da eşit. Demek ki, demek ki ne kadar uzayacağına karar veren maddenin cinsine bağlı olan bir şey var. O da maddeden maddeye değişiklik gösteren genleşme katsayısı lambdadır. Bu katı ve sıvılar için ayırt edici bir özelliktir. Ama gazlar için ayırt edici bir özellik değildir bu genleşme katsayısı. Çünkü bütün gazlar eşit şekilde genleşirler. Şimdi başka, acaba başka bir şey var mı? E var tabii canım. Bakınız şöyle düşünün. A maddesi sıcaklığını on santigrat derece arttırdığımda L uzunluğu X kadar uzadı. E o zaman bunu yirmi santigrat derece arttır. Hop iki x kadar uzadı. Yani ne kadar sıcaklığını değiştiriyorsanız, ne kadar arttırıyorsanız madde o kadar daha fazla uzuyor. O halde o uzama miktarının bir belirleyicisi de onun ne kadar sıcaklığının arttığıdır. Ha, benzer şekilde eğer bu sıcaklıkları siz azaltırsanız, örneğin L uzunluklu bir çubuk, sıcaklığını on santigrat derece arttırırsanız çubuğun boyu ne yapacak? Kısalacak. Ne kadar kısaldı? X kadar kısaldı gibi düşünebilirsiniz. Büzüşme de genleşme gibidir. Sadece tam tersidir. Buna çok dikkat edin. Şimdi boyca uzamayı anlattık. Bir de mesela iki, alanca genleşme var. Alanca genleşme. Bu da yine delta A ne kadar alanda değişiklik olacak? Yine ilk alan çarpı alanca genleşme katsayısı çarpı delta T. Diğerinin aynısı hemen hemen. Hacimce genleşmeyi yazıyorum. Bu sefer delta V eşittir. Yine ilk hacim çarpı hacimce genleşme katsayısı çarpı yine delta T. Yani bakın boyca uzama, alanca genleşme, hacimce genleşme formüllerinin türetilişi, mantığı buradan geliyor. Umarım anlaşılmıştır. Geçiyorum.
<clears throat> Böyle bir soru var. Ha, aslında bu e, az önce bizim türettiğimiz e, formülleri veriyor. Bak boyca uzama miktarı delta L eşittir. İlk boyuna L demiş. Ben L sıfır diyorum. Çarpı lambda çarpı delta T. Evet doğru. Buna da bak delta S, S çarpı alanca genleşme katsayısı çarpı delta T. Bu da doğru. E, delta V eşittir. V çarpı hacimce genleşme katsayısı çarpı delta T. Yine bu da doğru. Üçü de doğrudur. Az önce çıkardık zaten, geçtim. Hmm, bu soru biraz küçük kaldı. Bunu benim büyütmem lazım. Ee, nasıl büyütelim? Şöyle yapalım. Bir tık daha tam. Şimdi <clears throat> canım arkadaşlarım, sol taraftaki örneği yapıyorum. Diyor ki aynı maddeden yapılmış X Y silindirleri sıcaklığı her ikisinin de delta T kadar arttırılıyor. Şimdi bak, ben bu aynı maddeden yapılmış dediği için ikisinin de e, genleşme katsayıları aynı. İkisinin de sıcaklıkları delta T kadar mı arttırılıyor? O da aynı. Dolayısıyla bunların bir hükmü yok aslında. Birbirini götürecek. Şimdi göreceksiniz. Şimdi yüksekliklerindeki artış oranının bir bölü iki olduğunu söylemiş. E neydi bak? Şu delta L eşittir L sıfır lambda delta T formülünü bunlara uyarlayacağız işte. Hadi gel. Delta H X eşittir İlk yükseklik H çarpı lambda çarpı delta T. Delta H Y, Y için çalışıyorum. İlk yüksekliği iki H çarpı yine lambda çünkü aynı maddeden yapılmış. Her ikisi de yine eşit miktarda sıcaklıkları değiştiği için delta T. H lambda delta T'ler gitti. Cevabım ne? bir bölü iki. Doğru mudur? Doğrudur. Gelin yarıçaplarındaki artışa bakalım. E, yarıçapları da uzunluk olduğu için bak delta R X eşittir İlk yarıçap R lambda delta T. E, delta R Y eşittir İlk yarıçapı üç R lambda delta T'den. E ne oldu? Bunları da taraf tarafa böldüm. bir bölü üç. E geliyorum hacimlere. Delta V X bölü delta V Y eşittir. İlk hacim. Bak silindirin hacmi neydi canım arkadaşlarım? Yükseklik çarpı taban alanı. Şunun taban alanı pi r kare ise A diyelim biz buna. Bunun taban alanı pi üç R'nin karesinden dokuz pi r kare yapar. O zaman dokuz A diyelim. E bak o halde A çarpı H X'in hacmi dokuz A çarpı iki H Y'nin hacmi. Hadi gelin başlıyorum şimdi. V çarpı lambda çarpı delta T.
Bölü Y'nin ilk hacmi on sekiz V çarpı lambda çarpı delta T. E ne oldu cevap? bir bölü on sekiz çıktı. Bu da doğru. Yani bunların üçü de doğru. Yani kısaca eğer size delta T'leri verirse şak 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 formülde yerine koyup yapabilirsiniz. Ama sağ taraftaki gibi eğer delta T'yi vermezse çok uyanık olmak zorundasınız. Bakın. Şimdi soruda ne diyor? <clears throat> Yine aynı maddeden yapılmış X Y silindirlerine bu sefer eşit miktarda ısı veriliyor. Bakınız. Bizim formülümüzde ne var? Delta T var. Ama burada delta T vermemiş. Ne yapmam gerekiyor? Bu Q'ları kullanarak delta T'ye geçiş yapmam gerekiyor. Çünkü canım arkadaşlarım, çünkü maddeler birbirinden farklı boyutlarda olduğu için X'e Q kadar enerji verdiğimizde onun sıcaklık değişimi başka, Y'nin sıcaklık değişimi başka olacaktır. Yani delta T'ler farklı olabilir. O yüzden buna çok dikkat edeceğiz. E Q'dan delta T'ye nasıl geçeceğiz? E bildiğimiz Q eşittir M C delta T'den geçeceğiz. Şimdi canım arkadaşlar, her ikisine de Q enerjisini veriyoruz. O zaman X için çalışıyorum. Bak X'in kütlesi. Bak kütleyi bilmiyorum ama hacmi V, e, bunun da hacmi on sekiz V'ydi az önce buldum. E şimdi D eşittir. Bak şuraya yazıyorum. M bölü V'ye göre. Bunlar aynı olduğu için kütle direkt hacimle doğru orantılıdır. Yani X'in kütlesine M, Y'nin kütlesine on sekiz M desem de olur. Bu durumda X için çalışıyorum şurada. Q eşittir M C delta T X. Şimdi aynı enerjiyi Y'ye veriyorum. Y için çalışıyorum. on sekiz M yine aynı maddeden yapıldığı için öz ısılara eşit dedim C. Bu da delta T Y. Şimdi burayı taraf tarafa bölersem C'ler M'ler gitti. Q'lar birbirini götürdü. on sekizi diğer tarafa at. Delta T X bölü delta T Y eşittir on sekiz çıktı. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu X'in delta T'si on sekiz, Y'nin delta T'si bir demek. O halde formülde buna göre yerine koyacaksınız. Şimdi gelin yüksekliklerindeki artış oranlarına bakabilirim. Çünkü delta T'leri tespit ettim. X'in ilk yüksekliği H çarpı lambda çarpı delta T'si on sekiz bölü Y için çalışıyorum. Yükseklik iki H çarpı lambda çarpı delta T'si bir. Cevap ne oldu? dokuz. Doğrudur. R'lere bakalım. İlk yarıçap R çarpı lambda çarpı delta T on sekiz bölü ilk yarıçap üç R çarpı lambda çarpı delta T'si bir eşittir. Cevap altı. Bu da doğru. Hacimlere gelelim. <clears throat> X'in ilk hacmine V demiştim. Çarpı lambda çarpı delta T'si on sekiz bölü Y'nin ilk hacmi on sekiz V çarpı lambda çarpı delta T'si bir. Cevabım ne? bir. Bu da doğru. Buradan canım arkadaşlarım aklınızda bulunsun. Aynı maddeden yapılmış cisimlere büyüklükleri ne olursa olsun eşit ısıları veriyorsanız hacimce artma miktarları eşittir. Yani hiç şunu yapmadan cevabı bir gördüğünüz anda doğruyu işaretleyebilirsiniz. Ama eşit ısı vermek koşuluyla ona dikkat edelim. Geçiyorum. <clears throat> Şimdi bunu hallettik zaten. Geldik buna. İlk boyları aynı olan. Hepsinin boyu L, L, L. Genleşme katsayıları arasındaki ilişki lambda K büyük lambda L büyük lambda M'ymiş. Şimdi ben biliyorum ki canım arkadaşlarım delta L eşittir L sıfır çarpı lambda çarpı delta T. Şimdi son boylarını soruyor bana değil mi? Bu ne kadar uzayacak? Şimdi ilk boyları aynı, o yüzden bunlarla bir ilgim yok benim. Delta T'ler için konuşacak olursak eşit miktarda arttırılıyor sıcaklıkları. Bununla da bir işim yok. Yani bu durumda kimin boyu daha çok uzayacak derseniz lambdası büyük olanın boyu daha çok uzayacak. E kimin lambdası büyük? K'nın lambdası büyük. O zaman K bu kadar uzar. Sonra L'nin o zaman o da bu kadar uzar. Sonra M'nin o da bu kadar uzar. E son boylara baktığımız zaman K büyük, L büyük, M. O zaman birinci öncül yanlış çünkü K L'den büyük. İkinci öncül de yanlış, L M'den büyük. Üçüncü öncüle bakıyoruz. Bu doğrudur. Bu kadar basit. Geçtik. İlk boyları şekildeki gibi K L M çubuklarının üçünün de sıcaklıkları delta T kadar arttırılıyor. Son boylar eşit oluyor. Şimdi bak sıcaklıkları hepsinde eşit miktarda artıyor. O zaman sıcaklıkla benim işim yok. E şimdi bakıyorum ben normalde şunu biliyorum değil mi? Delta L eşittir L sıfır çarpı lambda çarpı delta T. Bunu düşünmüyorum çünkü hepsi eşit. Şimdi ben şunu biliyorum. Boyca uzama miktarı ilk boyla orantılıdır. Şimdi bakıyorum M'nin ilk boyu büyük ama üçünün de en son boyları eşit olacak ya. Şöyle şu kadar genleştiğini varsayalım hepsinin. M'nin boyunun büyük olmasına rağmen mini minnacık genleşmiş. E ne diyeceğiz? Kalıbının adamı değil diyeceğiz. Kalıbının adamı değil demek ne demek? Lambdası küçük demek abi. Bu kadar. Lambda küçük olduğu için boyu mini minnacık uzamış zaten. Büyük olsa boyu zaten uzun, bir de lambdası büyükse daha da fazla uzamalıydı. E bu durumda aynı mantıkla düşünecek olursak lambda K Lambda L diyebiliriz buna. Bu soruları bu mantıkla çözebilirsiniz. Geçtik. Bak bunun boyu küçük ama kalıbının adamı. Lambdası büyük. Öyle düşünebilirsiniz. Geçtik. Şimdi canım arkadaşlarım, genleşme dediğimiz şey aslında ya da büzüşme. Bir şeyin sıcaklığı artıyorsa genleşiyor. Genleşme içeriden dışarıya doğru olur ya da dışarıdan içeriye doğru olur. Şimdi genleşmeyi düşünecek olursanız canım arkadaşlarım tek bir mantık üretebilirsiniz. Fotokopi. Büyütülmüş bir fotokopisi gibi düşünebilirsiniz genleşmeyi. Bir maddeyi genleştirdiniz. Ne yaptı? Boyutları büyüdü. Fotokopisini çekin abi. Büyütülmüş bir fotokopisini çekin. Ya da eğer sıcaklığı azaldıysa küçültülmüş bir fotokopisini çektiğinizi varsayın. Şimdi gözünüzde canlandırın fotokopiyi. Siz fotokopiyi çektirdiğinizde bu cisim ne yapacak? Büyüyecek. Ama fotokopide bu alfa açısı yine alfa olacak. Teta yine teta olacak. Ama A büyütülmüş fotokopide daha büyük olacak. R daha büyük olacak. D daha büyük olacak. Yani bakın arkadaşlar, açılar değişmiyor. Geri kalan çoğu şey değişiyor. Mesela delik mi var bir maddede? Delik de büyüyor abiciğim. Hocam delik nasıl büyür? Şöyle düşün abi. Al Türkiye haritasını eline. Tuz Gölü'nü görüyorsun değil mi? Mini minnacık. E bir de devasa bir Türkiye düşün. Onu büyüttün. Tuz Gölü ne oldu? Kocaman oldu. Orayı bir delik olarak düşün. Bak delik de büyüdü diye düşünebilirsiniz. Açılar değişmez ama. Geçtim. Türdeş levhanın sıcaklığı arttırılıyor. Alfa açısı değişmez. R yarıçap uzunluğu artar. A B yay uzunluğu gayet tabii ki büyütülmüş bir fotokopiyi düşünün. Gayet tabii ki A B yayınında artacağı çok nettir. Geçtim. Bunu şimdi bu soruyla anlatacağım. X ve Y silindirleri K levhasındaki delikten ancak geçebiliyorlar. Geçebiliyorlar ancak. Üçünün de sıcaklığı delta T kadar arttırıldığında delikten X rahatça geçebilirken Y geçemiyor. Bak şimdi. Bunu canım arkadaşlarım K'yı, K'nın sıcaklığını delta T kadar arttığınızda K ne yapacak? Büyüyecek. Ne yapacak? Delik de büyüyecek. Delik de büyüdü. Bak burası delik olsun. Şimdi X'in sıcaklığını arttırıyorsunuz. X'in şurası, şu alanı da ne yapacak? Büyüyecek. Ama ne diyor? X rahat bir şekilde delikten geçebiliyormuş. Demek ki X'in burası buradaki delik kadar Büyümedi. Demek ki diyeceğiz X'in genleşme katsayısı daha küçük. Lambda X küçük lambda K. Şimdi geliyorum Y'ye. Bak Y'nin de şu kesit alanı ne yapacak? Büyüyecek. E Y ne yapıyor? Geçemiyor. Çok büyümüş, bu delikten geçemiyor. E o zaman Y'nin lambdası K'nınkinden de büyük diyeceğiz. İşte bu soruları bu kadar basit yapabiliyoruz bu mantıkla. Geçtim. Şimdi <clears throat> herhangi bir noktasından sabitlenmiş olan bir cisim ısıtıldığında cisim üzerindeki tüm noktalar sabit noktadan uzaklaşacak bir şekilde genleşme olur. Nereye doğru? Dışarı doğru demiştik. Her noktanın yer değiştirme miktarı da o noktanın sabit noktaya uzaklığıyla orantılıdır. Yani şunu demeye bak çalışıyor. Şuradan mı perçinledik? Evet. Bunu ısıttığım zaman büyüyecek mi bu? Büyütülmüş fotokopisini düşün. Nasıl olacak abi? Şöyle olacak bak şimdi. Daha şöyle. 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 B burada. A burada. C de burada. Şimdi C'nin yer değiştirmesini düşün. B'nin yer değiştirmesini düşün. A'nın yer değiştirmesini düşün. Eğer canım arkadaşlarım perçinlediğim noktaya hangisi daha uzaksa onun yer değiştirmesi daha büyüktür. Yani burada en uzak C olduğu için delta X C büyük, delta X A büyük, delta X B diyeceğiz. Peki bunun mantığı ne? Bunun mantığı da şöyle. Bak şimdi ben bir çubuk alıyorum şöyle. Şuradan perçinledim. Burası A noktası, burası B noktası. Ve iki santime iki santim uzunluğu var. Toplam dört santim. Sıcaklığını iki kat arttırınca bu çubuğun boyu toplam sekiz santim oldu. Şöyle. A noktası tam ortada olduğu için burada yani dört santime geldi. B noktası da yine buradan dört santim, dört santim, sekiz santim uzaklıkta. Bak B ne kadar yer değiştirdi? dört santim. A ne kadar yer değiştirdi? iki santim. Gördünüz mü? Demek ki perçinlenmiş olan noktaya ne kadar uzaksan delta X yer değiştirme o kadar fazla olacaktır. Geçtik.
Böyle bir soru var. İlk boyları şekildeki gibi olan K, L ve X, Y metal çubukları bir tahtaya A ve B noktalarından şekildeki gibi perçinlenmiştir. İki çubuğun sıcaklığı da delta T kadar arttırıldığında L ve Y çubuklarının arasındaki A mesafesi değişmediğine göre. Bak şimdi. A mesafesi değişmiyorsa canım arkadaşlarım, o halde bu da mesela X kadar uzadı. Bu da yine X kadar uzadı. Dolayısıyla A mesafesi değişmedi. Böyle olmalı. A mesafesi değişmediğine göre hangileri doğrudur? Şimdi bak, şu perçinlediğim noktadan L'ne hangi noktaya geldi? Buraya. Yani L'nin yer değiştirmesi X. Bak, iki birim uzunluktaydı. X kadar yer değiştirdi. E, K noktası perçinlediğim noktaya kaç birim uzunlukta? bir. O zaman bu X bölü iki kadar yer değiştirecek bu K. O zaman burası X bölü iki kadar uzar diyebilirim. Bunu hallettik. Şimdi buraya gelelim. Bu zaten yarı yarıya olduğu için bunlar. Sağ taraf ne kadar uzadıysa sol tarafta o kadar uzayacak. Yani X kadar uzayacak diyebilirim. O zaman öncüllere geçiyorum. X Y'nin genleşme katsayısı K L'ninkinden büyüktür demiş. Şimdi canım arkadaşlarım, genleşme katsayılarına bakıyor. Bakmam için şunu tespit etmem lazım. Bu K L çubuğu toplamda ne kadar uzadı? X. X bölü iki daha bir buçuk X uzadı. X Y çubuğuna bakıyorum, iki X uzadı. Ya X Y çubuğu K L çubuğundan daha küçük, daha kısa, ona rağmen daha büyük, daha çok uzamış. Demek ki K L kalıbının adamı değil. X Y'nin genleşme katsayısı K L'ninkinden büyüktür. Doğru. iki, K ve X noktaları yine aynı hizada olur. Hayır. Bak X noktası buraya geldi. Şu şuraya geldi. K noktası da buraya geldi. Yani aynı hizada olmaz. Yanlış. K L çubuğunun boyundaki değişim X Y çubuğunun boyundaki değişime eşittir. Bak bir buçuğa iki eşit değildir. Bu da yanlış. Geçtim. Zemine perçinlenmiş türdeş çubuğun sıcaklığı düzgün olarak arttırılıyor. X, Y, Z uzunluğu nasıl değişir? Abi büyütülmüş bir fotokopisini düşün. Kocaman bir fotokopi. E, dolayısıyla X artar, Y artar, e, Z de artar. Şimdi bazı öğrencilerin kafasında şöyle bir soru işareti beliriyor. Ya hocam, çubuğu ısıttığınız zaman şu çubuk uzamayacak mı? Bu kadar uzayacak. E, o zaman nasıl Z artıyor? İyi de bu uzuyor. Şu parça bu parçadan daha uzun olduğu için ilk boyu bu daha da yukarı çıkıyor. Daha da uzuyor. Yani buna göre şu parça daha da fazla uzadığı için, ilk boyu uzun olduğu için Y çubuğunu yukarı doğru taşıyor. O yüzden Z artıyor gibi düşünebilirsiniz. Ama ne demiştik? Delik varsa delik de ne yapacak? Büyüyecek demiştik. Ama şurası mesela doksan derece doksan derece ise bu açılar hiçbir şekilde ne yapmayacak canım arkadaşlarım? Değişmeyecek. Geçtim. Böyle bir sorumuz var. Homojen bir levha şekildeki gibi dengedeyken ısıtılmaya başlanıyor. Buna göre hangileri doğrudur? Levha ısıtılmaya başlamadan önce levhanın ağırlık merkezi ipin düşey hizasıdır. Evet, ip bu şekilde duruyorsa demek ki ağırlık merkezi tam olarak şu kırmızıyla çizdiğim hat üzerinde bir yerde, doğru. Levha ısıtılırken levhanın ağırlık merkezi ipin levhaya bağlandığı noktadan düşey doğrultuda uzaklaşır. Evet canım arkadaşlarım, diyelim ki levhanın ağırlık merkezi tam olarak şurası. E bu genleşip büyüdüğü zaman canım arkadaşlarım, bak şimdi şöyle düşün olayı. Olayı şöyle düşün. Şuraya astım ben bir tane kare bir levha. Burada daha kolay göreceksiniz. Levhanın ağırlık merkezi tam olarak şurada. Ve mesafe ne abi? X. Şimdi biz bunu ısıttığımız zaman ne olacak? Büyüyecek. Şu hale gelecek. Bak şimdi. Bu hale. Şimdi ağırlık merkezi bura oldu. Bak ne oldu? Ağırlık merkezi düşey doğrultuda uzaklaştı. Burada da uzaklaşır. Bu da doğru. Levha ısıtılırken dengesi bozulmaz. Evet, çünkü eşit miktarda içten dışa doğru bir genleşme olacağı için tıpkı buradaki gibi düşün. Denge ne yapmadı? Yine bozulmadı. Bu da doğrudur. Geçtim. Evet, burada bırakıyorum canım arkadaşlarım. Bir sonraki e, videoda buradan yolumuza devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Ailelerinize selamlar, hürmetler. Hepinizin gözlerinden öperim.